26 Mart 2020. İnternette gezerken Adriene diye bir yogi gördüm. Stretch, flexibility, balance bir sürü videosu var ama farklı olaraktan 30 Day Home Yoga diye bir liste yapmış. Her gün yapacağım ve yaptıktan sonra vücudumun sınırlarını sizle paylaşacağım. Ve size de böyle bir şey başlamanızı tavsiye ederim. Hareketsiz kalmayın.
Hi everyone, welcome to Home, your 30-day yoga journey. I'm Adriene and this is Benji, and we're so glad you are here. Today is day one, and this is a practice that invites you to simply recognize.
Hayır. Bugün sen bizim arkadaşımız mısın ha? Tamam, bir daha başlıyoruz. Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Melisa Kıran. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kanalımda dans videoları, dansla ilgili yorumlarım, tavsiyelerim gibi gibi bir sürü video bulabilirsiniz. Eğer kanalıma zaten aboneyseniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu aslında yoga ve yoganın bana kattığı şeyler. Adriene'in 30 günlük bir yoga serisi vardı. Ben bu videoların hepsini yaptım. Hatta bunları storylerimde de paylaştım. Day 1, Day 2, Day 3 gibi gibi gibi. Bana kattığı bazı şeyler olduğuna inanıyorum ve bunlardan bahsetmek istiyorum. Hemen başlamak istiyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. İlk hafta boyunca, daha doğrusu ilk haftanın sonunda keşfettiğim en önemli şey vücudumuzu dinlemek. Vücudumuz bizler için çok önemli ve o yüzden ona sahip çıkmamız, ona iyi bakmamız gerektiğinden bahsediyor. Kendimizi geliştirmekle kendimizi hırpalamak aynı şeyler değil. Kendimize sürekli nazik davranmamız gerektiğini söylüyor. Sınırlarımızı yavaş yavaş keşfetmemiz gerektiğini söylüyor.
If you can, try to stay nice and low if the legs are tired, or maybe you're waking up these muscles for the first time in a long time. You can straighten the legs. It's not cheating, it's listening to your body.
7. gün sonunda ilk güne göre ben de kendime daha nazik davrandığımı fark ettim. Mesela ilk yogaya başlarken dokunduğum yerlerin daha böyle farkında olduğumdan ya da işte boynumuzu öne aldığımızdaki o stretch'i hissettin dediği zaman gerçekten 7. gün hissedebildim. Bu böyle biraz farkındalık gibi bir şey ama güzeldi. Sonraki haftada, yani 8 ve 14. günler arasında aslında bir eksiğimi fark ettim. Bu eksik de denge. Denge dansçılar için çok önemli bir şey. Ve yoganın bana en büyük faydalarından biri vücut ağırlığımın, vücut merkezimin nerede olduğunu anlamama yardımcı olması. Bazı pozlarda dengede kalabilmek için gerçekten vücut ağırlığının nerede olduğunu bilmen gerekiyor. Dengelemen gerekiyor. Nereye ne kadar ağırlık verdiğini Hesaplaman gerekiyor aslında kafanda. Ben de bu konuda böyle kendimi eksik hissettim. Buna devam ettirdikçe, dengemi kontrol edebildikçe bunun benim dansçı kişiliğime çok faydalı olacağına inanıyorum. Üçüncü hafta ise Synchronize başlıklı bir gün vardı. Hatta 17. gündü. Sanırım bu 30 günlük serüvende en fayda hissettiğim gündü. Doğru nefesi aldığım zaman, kaslarımın hareketiyle nefesimi senkronize ettiğim zaman aslında kendi performansımın ve potansiyelimin %100'ünü kullanmış olacağım. Esnerken, nefes alırken uzanabildiğimiz kadar uzanıyormuşuz ve daha sonrasında nefes verirken vücudumuzu esnetebildiğimiz kadar esnetiyormuşuz. Bu tarz minik bilgiler bana hayatımda çok işime yarayacak. Şimdi dans ederken nefesimi doğru almaya odaklanıyorum ki dans ederken daha iyi bir performans sergileyebileyim. Ve son haftaya geldiğimizde artık birçok hareketi, birçok pozu daha doğru yapabildim. Hani derler ya, günün nasıl başlarsa öyle geçer diye. Bence yoga ile başlamak günü gerçekten daha aktif geçirmeni, daha yaşayarak, daha hissederek geçirmeni sağlıyor. Günün sanki enerji akışını düzenliyormuş gibi böyle. İlginç bir atmosferi var yoganın. Bir de yoga yapmamın sebeplerinden biri bir dansçı olarak normal okul hayatımızın devam ettiği süreçte yoga yapmaya çok fırsat bulamıyordum ve bizim yaptığımız dans birazcık vücudumuzun her kasını çok aktif olarak kullandığımız, hatta bazen farkında olmadan ötesine geçtiğimiz bir tür. Dolayısıyla çok fazla sakatlık yaşıyordum. Bunun önüne geçeceğine inanıyorum. Çünkü dans ediyoruz ama dans vücudumuzu geliştirmekten farklı bir şey. Vücudumuzu hazırlamamız gerekiyor dans etmeden önce. Vücudumu ileride öğreneceğim birçok farklı stile, birçok farklı harekete hazırladığını düşünüyorum. Yoga yaptığımız zaman bence vücudun sınırlarını görmüş oluyoruz. Hangi hareketin hangi kasa iyi geldiğini, hangi kası esnettiğini öğrenmiş oluyoruz. İyi bir kas demek uzun, esnek ve güçlü kas demek. Yoga bunların hepsine bence fayda sağlıyor. Her şeyde olduğu gibi yogada devamlılık işi. Uzun süre yaptıktan sonra bir şeyleri anlamaya, bir şeyleri hissetmeye ve vücudun fayda görmeye başlıyor. 30 günlük yoga yolculuğunun bence güzel bir şey. Kendinize iyi bakmanız için iyi bir başlangıç. Hayatıma girdiği için çok mutluyum. Karantinanın hayatıma soktuğu güzel şeylerden bir tanesi. Eğer başlamak niyetindeyseniz bence kesinlikle başlayın. Zaten başladıysanız da bırakmayın, devam edin. Faydalarını göreceğinize eminim. Bu videonun da sonuna geldik. Buradan bu videoyu izleyecek mi bilmiyorum ama yine de ben yapmam gerektiğini hissediyorum. İçimden geliyor, öyle söyleyeyim. Adriene koyduğu videolar için ben kendi adıma çok teşekkür ederim. Bence çok güzel videolar ve sıfırdan başlayıp 30. güne kadar adım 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 her şeyi öğretiyor. Çok şey öğrendim ve bana kendi alanımda da dansla ilgili de böyle şeyler yapma konusunda ilham verdi.
O yüzden çok mesudum böyle bir şey olduğu için hayatımda. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz yoga yapıyor musunuz ya da neler yapıyorsunuz ya da yogaya başlamayı düşündünüz mü? Bana söyleyin, yorumlara bırakın. Herhangi bir sorunuz varsa, yorumunuz varsa, öneriniz varsa aşağıya yine bırakabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ciao bella. <laughs>